Bir bekleri aslında değiştirmek istiyorum da e, kimya olarak fullleyebileceğimiz daha sanırım kartlar gelmedi. Bir Atal var. Ama o da şu maçları bir görelim. Ondan sonra bakarız. İlk defa cumartesi V L oynuyor olabilirim ve evet, Galatasaraylı rakibimiz geldi. Casillas. Drogba'yı görecek miyiz acaba? Yok, ben bu ne oğlum? Full zayıf ayak beş, Fred, Thuram, Jairzinho. Ne oldu lan? Hayda. Kulüp Futbol Siufa. Ederson, Ramos, Cordoba, Capdevila, Mbappe, Di Natale. Güzel takım. Stoichkov evet ya. Yani değişmesi gerekiyor. Bir de şöyle sağlam bir forvet falan gelse, bir ikondan falan atıyorum ya da bir S B C falan yapsak. Oy, o neydi lan? Abi adamın Govu'su ne kadar güzel akıyor. Benim Stoichkov niye gidemiyor? Bak bak. Hernandez'e bak. Kendi kendine animasyona girdi. Ya bir şey, Allah belamı versin, bir şey yapmadım. Vallahi bir şey yapmadım ya. Normal R bire basıyorum ya. O adam ben kontrol bile etmiyordum yani. Bedava penaltı oldu ya. Oha, kırm- kırmızı bu. Lan yuh ya. Kaleciyi çekti ya. Ne yapacağız? Deprem mi oldu? İstanbul? Adana'da. Bu bağlantıda olmaz. Vallahi oğlum ben de sallandım gibi hissettim oğlum. Psikolojik mi artık ne bileyim ya. Abi. Abi yani bu Thuram. Thuram ne yapıyor oğlum? Benim orta sahalarımın skor katkısı halis mi ya? İbrakadabra. Donnarumma. Fofana Toure, Aubameyang. Oo, iyi, iyi takım. Zidane da yapmış. Cafu var sağda.
Yok abi. Ha penaltı. Penaltı aldık lan. Niye Stoichkov abi? Benim ayarlarım niye değişiyor ki sürekli? Hadi Cruyff. Güzel. Of. Çıkaramıyorsun ki. Uzun pas atıyorsun yine olmuyor. Çıkarma çıkarma. Son dakika yiyeceğim ben biliyorum. Allah kahretsin ya. Oyunu ya. Bu oyunu ben vallahi çok sinir oluyorum beyler bu oyuna ben ya. Benim Bale önündeki topu alıp gidemiyor. Allah aşkına. Allah aşkına bak. Ya abi. Ver kırmızıyı aynen. Ne, nereye atacağız beyler? Acil penaltı nereye? Nereye? Sola atmıştık ilkini. Bunu nereye atmamız lazım? Panenka. Kaçsana Vini. Tokadıyacaksın şimdi ha. Bak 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 adam manyak oğlum ya. Direkt sıçtık. Hay anasını. Vallahi. Boyun beni çok yordu. Nasılsınız? Onu seçmezsek gol. Yaptığı tek şey bu ya adamın ya. Hayır abi bu olmaz, böyle olmaz. Böyle bir oyun tarzı yok. Tek buna buna yenilmememiz lazım bizim. Hocam lan el el Allah belanızı versin. Kalmıyor bende orada, bende kalsa bir... Ana avradını. Aa! Anfield Vale.
Ecco che le due squadre fanno il loro ingresso sul terreno di gioco. Fuori la voce, facciamo sentire tutto il nostro
Hayda, ilk defa.
Questa è la in campo i padroni di casa.
İlk defa buna karşı oynayacağım. Abi ilk defa.
Mai.
Cruyff yani bazen çok yumuşak vuruyorsun, çok iyi atıyorsun. Süzülerek atıyorsun. Bazen de çok saçma bir şekilde kaçırıyor ya. Cruyff'a bak, bu Cruyff'ta bir farklı bir vuruş animasyonu var abi. Cruyff'ta mesela Stoichkov mu lan o? Yok, Cruyff. Cruyff'la sert vuramıyorsun yeşil harici. Çıkıyor. <laughs> Desailly ne yapıyor orada, bir de skill yapıyor. Abi ben onu şey falan sandım. Turan falan sandım ya. Ben de anlamadım ki ne yaptığını. Artidox, Ardidox yok, Arditox. Nonor Medermete o. Oh. Orta sahaya baksana, Toure Fofana. Lan, aa, önündeyim ama. Ya bunun gol olmaması lazım kardeşim. Önündeyim çünkü. Yani savunmamızı yaptık biz orada. Cruyff. Bak şimdi de iyi vurdu mesela. Abi yok, oyuncuyla alakalı bir şey yok. Oyun bazen sapıtıyor ya. Çok net şeyleri alamıyorsun falan. Dese iyi kardeşim, sen gol mü atmak istiyorsun? Bana onu söyle. Sen gol atmak istiyorsan tamam, sana attıracağım bir dahakine. Yaş. Ben bir şey demiyorum ya. Ben bu oyuna hiçbir şey demiyorum oğlum. Vallahi bak. Ben şunu yapmaya korkarım ya. Ben şunu yapmaya korkarım, penaltı olur çünkü ya. Vallahi bak kaleciyi de çektim ya. Abi ama başlarım ben böyle işe. Ya nasıl oğlum, bu nasıl gol olmuyor? Ben anlamıyorum. Bu nasıl gol olmuyor ya? Neyse attık hadi ya hadi. Kazanalım şunu oğlum hadi ya. Aldım aldım aldım. Adam oynamıyor bir şey hadi. Haydi güle güle.
Aleykümselam Baran. Yok ya sen, sen miydin bana panenke atlayan ya? Ne olacak? Helal olsun. Neyse bu maçı kazanmasaydık. Oğlum dur. Daha bitmedi maç. F C Tarkalla. Dudek, Kalulu Cordoba, İtalya Ligi mi? Oy o. Kırmızı Dembele ile oynuyor oğlum bu adam. Ben Yedder var. Rashford'da yapmış. Güzel takım. Bıraktı. Yedik. Kaleciyi açtı. Hayır. Çok sakindi. Çok sakindi. Atarız. Ama iyi defans yapmamız lazım. Şu anda o bende yok. Ya beyler ama bak adam her şeyi atarken biz bunları kaçırma lüksümüz yok. Bak ben bunu bir daha söylemeyeceğim. Vallahi bir daha söylemeyeceğim. Bundan sonra atamayan kadro dışı ya. Garip bir goldü yani. O kadar kaleciye kadar çıkarmasına gerek yoktu. Ama benim geri zekalı oyuncularım ben atak yaparken geri döndüğü için mecbur. Adamda defans yok. Aferin lan Stoichkov. Aferin oğlum. Kardeşim sen Ben Yedder'in sen bizim hiçbir topçu şunu atamaz ha. Bizim takımdaki hiçbir kart şu, şu golü atamaz. Vallahi bak ne Cruyff'u ne Mbappe'si. Bu Ben Yedder farklı bir kart. Oradan o açıdan hiçbiri atamaz. Ben benimkileri biliyorum. Daha bizim Cruyff topu kontrol edemiyor ya. Bol roll yaptıktan sonra ölüyor. Oo! Ne oldu lan? <laughs> Bu ne oğlum? Lan o ne? Götür. Götür de bitirelim hadi ya. Vallahi çok uğraştık.
Tamam, bu kadar. Johan Cruyff son noktayı koyuyor. Burada ne oldu ya? <laughs> Ya bu ne oğlum? Böyle bir şey yok ki ama. Böyle bir animasyon yok. Şuta... <laughs> Ya bu ne abi? Bak. <laughs> Ya böyle bir şey yok. Vallahi yok yani. F C Sevilla. Neuer, Bailey De Ligt. Allah Allah. Almanya kadrosu yapmış. Almanya Fransa karışık yapmış. İyi. Çok hızlı geldi ya. O da, bak bak bak. Ama nasıl oluyor bu? Benim niye desteğim orada şeyde? Nerede oğlum benim adamım niye geri kalıyor hep abi ya? Benim niye böyle adamlarım hep defansım hep geride kalıyor? Niye ben bir kişiye yakalanıyorum hep defans? O da benim seçtiğim adam oluyor zaten. Ha, at. Aynen. Şuraya bak, orada bile onun adamı var. Saçmalık ya. Ne oynuyor bilmiyorum ama hepsi önünde. Peki ben bu maçı üç sıfırdan çevirebilir miyim? dört üç bizde. Maçı çevir on sap. Ya dön Cruyff Allah aşkına oğlum ya. Hadi. Ya vurdurt vurdurt oğlum vurdurt ya. Ya, ya bir de abi bu nasıl olabiliyor? Allah aşkına bu nasıl olabiliyor ya? Oğlum nasıl out olabiliyor ya? O onu engelliyor, o onu engelliyor. Bir şekilde olmuyor. Kim o? Dave Davis. Yeter. Yetmedi mi kardeşim? Aha. Vallahi iki. Hadi basın. Basın basın basın. Aa, salamadım. Aha. Koş.
Ya Bale, Bale o kadar ağır olma. Lan oğlum. Lan. Adamın ne topu çıkardığı yere bak. Attım be. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. Döndü. Biter mi? Orada lan orada maç mı biter? Attın. Iñaki, Iñaki, Iñaki Williams. Hoş geldin. Uzun süredir yoktu. Oğlum şu anda herkesin aklında tek bir soru var. Biz bu adamdan nasıl üç gol yedik? Bu adam bize otuz dakikada nasıl üç gol attı? İşte bu oyun böyle bir şey bak. Adam baskının burada bak bu maçta baskının ne kadar güçlü olduğunu gördünüz. Adam otuz dakika bize öyle bir oyun oynattı ki aynen öyle abi. Aynen öyle baskının olayı. Öyle bir oyun oynadığını yansıttı ki lan dedik bu ne, ne oluyor? Baskı. Çoğunun taktiği bu. üç sıfır atıyorlar zaten, karşıdaki çıkarsa aynen öyle abi. İlk kere atabildiği kadar atması gerekiyor. Çünkü öyle bir koşu şeyi yok yani. Topu alan ileri gidiyor. Yani zaten baskıda ileride olduğu için ileride yapıyorlar. Oyuncular ileride kalıyor. Ya adam yok oldu yani. Gala F C. Galatasaray mı? Bence değil ama olabilir. Ben şimdi ne diyeyim bu kadroya? Yani altı bir gidiyoruz. Böyle bir kadro geliyor. Ben ne diyeyim şimdi? Çok zor döndü. Hile değil, yok. Hile değil. İyi oynuyor ama. Yok adam gerçekten iyi oynuyor. Yani atakta falan ne yapacağını biliyor. Sadece oyuncuları kötü diye savunamıyor gibi. Neyse abi ucuz kurtardık yani. Harbi iyi sıyrıldık. Boş ver boş ver. Çıksın gitsin ya. The Flash doksan sekiz. Ramos, Kimpembe, Hernandez. O bekler çok iyi. Forvet ileri at çok iyi. Bravo. Aynen. Aynen. Starboard görüşürüz.
Cruyff, Cruyff, Cruyff. Gol. Salak gibi bırakıyorsun çünkü. Salaksın çünkü. Salaksın yani. FIFA'da yenebilecek en kolay golü yedik. Adam on sub dedi ve gitti ya. Maç üç bir olunca gitti bence o. Kalite. Bu adam kalite. Kalite Cruyff. Çok hızlı görüyor musunuz bak. Kontrolleri inanılmaz iyi. İnanılmaz. Çok rahat sağ sol yapabiliyor adamlarıyla. Çok rahat. Baksana ben benim gibi doğrulana kadar. Cruyff be. İşledik oğlum. Orada oyunu nakış gibi işledik. Abi. Orada ne oldu? Orada ne olduğunu lütfen biri söylesin. Ya yapma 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 yapma. Allah kahretsin sizi. Allah kahretsin. Oynadığımız oyuna bak. Ya ben kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim artık. Kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim ya. Ramos'un stamina'ya bak. Hala Bale'a yetişiyor mesela. Bu biraz şov artık. Yani gerçekten şov. Allah belanızı versin. Allah belanızı versin. Hadi ya. Bak üç dört bir iki oynuyor. Çünkü bir dahakini kazanamazdım.